Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Windows güvenliğini nasıl devre dışı bırakacağınızı sizlere göstereceğim. Bazı uygulamalar indiriyorsunuz ve crackli, bilhassa da crackli uygulamalarda bu geçerli oluyor. Cracklerde virüs çıkıyor. Yani virüs olarak tanımlıyor bunu Windows güvenliği. Bunun için o uygulamayı kurabilmek için, crackleyebilmek için programları Windows güvenliğinin devre dışı bırakılması gerekiyor. Bunu da sizlere basit bir şekilde gösterelim istedim. Sağ alt tarafta zaten buraya tıkladığınızda Windows güvenliğinin işareti geliyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz ve bu sayfamız açılıyor. Bu sayfamız açıldığında burada virüs ve tehdit koruması var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra değerli dostlar burada ayarları yönet. Bakın şurada virüs ve tehdit koruması ayarları var. Ayarları yönet diyorsunuz. Burada gerçek zamanlı koruma. Bunu devre dışı bıraktığınızda şöyle bir uyarı veriyor bizlere. Buna da evet dediğinizde şu anda virüs koruması, yani programlarda bulaşacak virüsleri açık hale getiriyorsunuz ve o crack'i yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani bunu kapatırsanız biz o gerçekte de virüs varsa o crack'te bilgisayarınıza virüs de bulaşır. Onu da söyleyeyim sizlere. Windows güvenliği de böylelikle devre dışı bırakmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yine açmak için aynı yöntemi yapıyorsunuz. Şuraya tıklayıp mavi tık işaretini alınca yine mavi olunca tekrar koruma, bilgisayarınızı koruma devam ediyor. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup yeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.